Gönlünde aşk ateşi olan kişi sana doğru yolu gösterecektir.
Her dergahın bir yolu, her hizmetin bir kuralı vardır. Öyle odun taşımakla, hocamızın dizinin dibinde oturmakla dervişlik olmaz.
Oğul, kimsin nesin bilmem. Senden bir tutam buğday isterim. Ne olur bir tutam buğday.
Sen benim pirimin kızısın. Sana dokunamam. Edep ederim.
Git bakalım Yunus Efendi.
Bazen aradığını bulduğunda fark edemezsin. Hadi, aşk okunu at gönüllere.
Kalbinin saflığıyla çıkmalısın yola.
Açan her çiçekte seni koklayacağım. Batan her güneşte seni düşüneceğim.
Tapduk Emrem, pirim ses ver, neredesin? Pirim!
Ölüm, aşılmaz bir dağ gibi dervişin başını önüne devirir.
Ömrümü verdim bu dergaha.
Neyi arıyorsan onu bulacaksın.
Aşk uğruna can vermeyene aşık denir mi Yunus?
Eğer konuşursan hikmetle konuş.
Erenler sohbetinde bulunup sorarım. Aşk nedir diye.
Cesaretin yoksa aşık olamazsın Yunus.
Ulaşacağın her yeri aydınlatacak. Aşkın sesini anlatacaksın.
Toprağa tohum serpmek için yürek gerek. Topraktaki o tohumu yeşertmek için rahmet gerek.
Tapduk Emrem!
Nasıl bir sırdır bu aşk?